Şimdi alkışlarınızla Zekiye ÇOMAKLI ablamızı mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ederim Ozan'ım. Şimdi değerli bakanımızın o güzel, duygulandırıcı kültürel konuşmasından sonra, sizin bu coşkulu şiirinizden sonra bakalım ne diyeceğiz. Şöyle bir Erzurum'u mu hatırlayalım, ne yapalım yine? Hani ben dün dedim ya, şeyde vardı da bende yazmıştım bir Almanya'ya gittiğimde dedim ki sıkıntılı gecelerde oluruz yoldaş. Hangimiz istemeyiz gerçek arkadaş? Üç günlük dünya için bu nasıl telaş? Benim derdim ne kahvedir ne kahvehane, derdim sizleri görmek kahve bahane. Söyleyemez, haykıramaz, yandıkça yanar, sessiz feryatlarını tek Rabbim duyar. Her şeye rağmen bize olur yar, benim derdim ne kahvedir ne kahvehane, derdim sizlerle beraber olmak kahve bahane. Efendim Erzurum. Erzurum dediğimiz zaman farklı şeyler geliyor insanların aklına. Farklı kompozisyonlar oluşturuyorlar Erzurum'u tanımayanlar. Hani Emrah diyor ya, dedim Erzurum ne? Dedi ilimdir. Dedim gider misin? Dedi yolumdur. Bunu dediği zaman zannediyorlar ki Emrah şehrine gitmek için yola çıkmış, yola gidiyor, şehrine gidiyor. Hayır. Erzurum ilim şehridir. Erzurum, Emrah'ı rahmetle anarken ilim şehrine gittiğini hatırlamış olalım. Çünkü Erzurum ilim yoludur. İlim irfan yuvasının dadaşları, dadaş kızları, devletin başı ne zaman darda kalsa Erzurum Allahu Ekber diyerek bayrağını almış, gözü hiçbir şeyi görmeden vatanının peşinden koşmuş. Onlar biliyorlar ki, çünkü Erzurumlu biliyor ki Erzurum yaylasına hakim olan milletler tüm Anadolu'ya hakim olurlar. Milattan önce 4900 yıllarında kurulduğu tahmin edilmektedir Erzurum'un. Ve Erzurum içilen alan bölge tarih boyunca Urartuların, Kimmerlerin, İskitlerin, Medlerin, Perslerin, Romanların, Sasanilerin, Arapların, Selçukluların, Bizans, Moğol ve İlhanlılar gibi pek çok kavime yurtluk yapmıştır. Tarihte bütün milletler Erzurum'la ilgilendiler. Erzurum'u hep sevdiler. Erzurum'u çok istiyorlardı. Çünkü biliyorlar ki Kafkaslara köprü kurup Mezopotamya'ya set çekeceklerdi. Çünkü biliyorlar ki Erzurum Uzak Doğu'da, Çin, Hint, İran ve Batı'ya gelen ticaret kervanlarında en önemli kavşak, en büyük alışveriş merkeziydi. Erzurum Yaylası'nın stratejik önemi Anadolu'nun 5000 yıllık tarihinde hiç değişmeyecekti. Çünkü anaları, ataları, vatanı, bayrağı, ezanı, milletini ve devletini karşılıksız seven Doğu'nun sınır taşı, Türk'ün eğilmez başı, dadaşların otağı, evliyalar yatağı Erzurum'du burası. İşte bu tarihin gerçeğini gören Türkler Anadolu'nun fethine ve Erzurum'a önem verdiler. Takvimler 5. yüzyılı gösterdiğinde en güçlü devletlerden biri olan Roma akıllılık ederek Erzurum'a sahip çıktı. Ve etrafını surlarla çevirip bir de Theodosiopolis adını verdi. Bir ara Selçuklardan önceki dönemde Karin adı da vardı. Karin, Karazlar tarafından kurulduğu söylenmektedir. Malazgirt'te Bizans'ın kaderini tayin eden Alparslan'ın büyük kumandanlarından Saltuk kaleyi alarak Anadolu'ya giden yolu rahatlattı. Türklere yeni bir vatan kazandırdı. Darda kalanların, biçarelerin, mazlumun, yetimin, öksüzün, hakkın ve haklının yanında vatanın en büyük nöbetçilerinden birisi ve vatanın emrinde olan Erzurum'du çünkü burası. O günden bugüne Türk milleti Erzurum Kalesi'nin önünde 27 defa dövüştü. Şehit kanı akıttı, kan döktü, kan verdi, can verdi. Her taşı yoğrulmuş bir yiğitin anıtıdır Erzurum'da. Sonra Araplar geldi. Bir dönem Romalar, bir dönemde yine Araplara gitti geldi. Kalikala dediler. Kale Erzurum'u o dönemde kuran kadının adıymış. Halbuki Kalikala halı diyarı demektir. İran gelirdi, Erzurum'dan halı motifleri götürürdü. Sonra Türkler geldi, Erzurum'u ve çevresini ele geçirdi, bir daha da bırakmadı. Sır oldu onlara, sırdaş oldu Erzurum, kardeş oldu, yar oldu, yoldaş oldu, kar oldu, can oldu, davul zurna ile dadaşlara bar oldu Erzurum. Türklerin Doğu Anadolu'ya gelmeleri sonucunda Erzeni Rum denilmeye başladı. Sonraki yıllarda da Erzurum'a dönüştü. Kıyamete kadar da öyle kalacak inşallah. Erzurum'da basılmış paraların şehrin adı olan Arzan Alrum şeklinde de yazılmıştı o dönemlerde.
Bir süre sonra Akkoyunlu, Karakoyunlu kardeşler Erzurum için kavgaya tutuştular. Ve Büyük Osmanlı Devleti sınırları içine aldı. Uzun yıllar onlarda kaldı. Ve Erzurum korkup kimse Erzurum'un daha yanına yanaşamadı. Kırmızı gülleri vardı demet demet. Huma kuşum havada devlet. Erzurum çarşı pazar. İçinde kızlarım gezer oldu. Doğana beşik, ölene mezar. Divit kalem ile dertlere derman yazar oldu Erzurum'un şairleri. Asırlar geçti, yine eskileri gibi Erzurum'u çok isteyenler vardı. Kurtuluş mücadelesinde Erzurum'dan başladı. Burada yakılan kurtuluş ateşi bütün Anadolu'yu ısıttı. Büyük mücadeleler sonunda Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Asırlar boyunca çok büyük mücadelelere sahne oldu. Defalarca yıkıldı, defalarca yakıldı. Tarihin ağladığı, vatanın yandığı, zamanın ilk sesi haykıran Erzurum oldu. Büyük şair Bekir Sıtkı Erdoğan ne diyor? Bir şimşek çakıyor yine bir şimşek. Çakıyor Erzurum tabyalarından. Dizilmiş Fatmalar, neneler tek tek bakıyor Erzurum tabyalarından. Milli sınırlar içerisinde Erzurum'dan bahsedildi. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı anda Türk vatanı olan toprakların parçalanamayacağı ilk defa Erzurum'da açıklandı. Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal ilk defa sivil olarak görev aldı. Sivas Kongresi'ne Mustafa Kemal delege olarak katıldı. Cumhuriyet kelimesini ilk defa Erzurum'da kullandı. Anadolu'nun medeniyet beşiği, buradan arşa çıkar Nene Hatun ışığı. Saymakla tükenir mi türkülere aşığı? Emrah'la aşka geldim, yüreklerde sızıyım. Erzurum benim vatanım, ben dadaşın kızıyım. Çifte minaresiyle eder dine şehadet. Üç kümbetler Yakutiye Selçuklu'dan emanet. Kitabımda yer almaz kalleşlik ve ihanet. İbrahim Hakkı'ya meftunum, Alvarlı'ya deliyim. Erzurum ben vatanım, ben dadaşın geliniyim. Yıldırımın geldiği Osmanlı'nın şehriyim. Karasu ile coşan bereketin nehriyim. Ben ilim merkeziyim, batını zahiriyim. Orta Asya'dan gelen Oğuzların koluyum. Türkiye benim vatanım. Ben Dadaş'ın oğluyum. Hepinize teşekkür ediyorum. Tamam. Dadaş Kızı şiirimi burada bulunan gelinime ithaf edip konuşmamı bitiriyorum. Bir insanın sütü temiz olsun derler ya, o süt temizliğini, tabii ki hepinizin sütü temizdir ama o sütün temizliğini ben bir kişide Resmen buldum, hissettim. Bunu da sizlere söylemekten onur duyuyorum. Bir gün bir toplantıda bir hanımefendiyle konuşuyoruz. Ayakta toplantı bitti. Ayakta konuşuyoruz. Dedi ki benim eşim de Aşkaleli. Kimlerden dedim. Dedi ki kimselerden değil. Babası subaymış, Aşkale'de doğmuş. Bakın bu kadar. Aşkale'de doğmuş. Ve o günden bugüne bana görümcem diye hitap etti. Yıllardır beni bırakmadı. Şu anda da burada karşıdan benim çekiyor görüyorum. Kardeşimi getirdi benimle tanıştırdı. Aşkale'de doğan, sadece Aşkale'de doğan bir beyefendinin eşi olarak ne kadar sütü temiz olduğunu gösteren bir gelin şu anda karşımda. Yanıma gel, seni alkışlasınlar. Lütfen gel buraya, seni alkışlasınlar. Gelin görümceyi böyle gelin görümce görsün insanlar. Tekrar tekrar teşekkür ederim
Çok duygulandım vallahi.
ve burada Erzurumların karşısında bu gelin görümceyi tanıtmak istedim. O da birdenbire aklıma geldi. Hakkınızı helal edin. Dışta gülen bir yüz, içte sızıyım. Ben bu ovaların dertli kızıyım. Dadaşın yanında şans yıldızıyım. Ezelden ebede dadaş kızıyım. Ezelden ebede dadaş gelini olan Tülin Hanım'a alkış istiyorum.
Canım benim.
Hepiniz Rabbime emanet olun.
Çok teşekkür, sağ ol.
Hepinize teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkürler. Burada çünkü çok güzel bir etkinlik yapılıyor. Hava muhalefeti olsa da ama gelen insanlar çok güzel, dolaşan insanlar çok güzel, yapan, emek veren insanlar güzel. Allah var etsin hepinizi. Teşekkürler, Allah'a emanet olun.
Canım benim, çok teşekkür, sağ ol bir tane.